Hastaydı. Durumunun ciddiyetinin de farkındaydı. Savaşlar, cepheler derken ilgilenememişti sağlığıyla. Yorulmuştu bedeni. Uzun zamandan beri rahatsız olduğu için halkın karşısına da çıkamamıştı. Özlemişti halkla buluşmayı, konuşmayı. Bu nedenle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz günü Ankara Stadyumunda yeniden halkın karşısına çıktı Ulu Önder Atatürk. O gün son defa Ankaralıların karşısındaydı.
Çalışkan tarih ve dil alimlerimizin dünya ilim alemince tanınacak orijinal eserlerini görmekle bahtiyar olmamızı dilerim.
Aynı gün törenden sonra Mersin'e hareket etti, daha sonra da Adana'ya geçti. Askeri geçit törenleri yaptırdı ve ordunun başında olduğunu herkese gösterdi. Ancak bu seyahat Atatürk'ün hastalığını iyiden iyiye artırmıştı. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde son defa Ankara'dan ayrıldı, İstanbul'a hareket etti. Karaciğerindeki rahatsızlığın artması nedeniyle doktorlar başındaydı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Saat dokuzu beş geçe Ulu Önder bir süredir istirahat ettiği Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Türkiye Cumhuriyeti eksikti artık. Önderini, liderini, kurucusunu, başkomutanını, ilk öğretmenini kaybetmişti. O gün amcalar, teyzeler, nineler, dedeler hepsi sustu. Gözyaşları anlattı dilin varamadığı kelimeleri. Son ana kadar vatanı için çalışan bir önder artık yoktu. Sonsuzluğa uçmuştu. Ulu Önder'in naaşı on altı Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü Dolmabahçe Sarayı tören salonunda katafalka konuldu. İstanbul, Büyük Önder'in önünden gözyaşı ve saygıyla geçti. Aynı gün çok büyük bir kalabalıkla cenaze Yavuz Zırhlısı'yla İzmit'e, oradan da Ankara'ya uğurlandı.
Ertesi gün Ankara'da devlet erkanı tarafından karşılanan cenaze, Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde hazırlanan katafalka konuldu. Ankara son kez baktı atasına. Kimi ailesiyle, kimi torunuyla gelmişti törene. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü Başkomutanın cenazesi Ankara Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine konuldu. Ölümünden on beş yıl sonra on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Atatürk'ün cenazesi Ankara Etnografya Müzesi'nden alınarak törenle Anıtkabir'e getirildi. Artık ebedi istirahathanesindeydi. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve tüm ömrünü vatanının iyiliğine adayan Ulu Önder'i Türkiye hiç unutmadı.
Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene!